Arkadaşlar şimdi size göstereceğim ilk Google hizmeti Google Trendler olacaktır. Bu öyle bir şey ki dünya çapında hangi ülkede hangi arama terimleri daha popüler olmuş bunu gösteriyor. Yani hangi ürünler daha popüler buradan bakabiliyoruz. Örnek vermek gerekirse buraya ayakkabı yazdık değil mi? Ayakkabının popülaritesini buradan görebiliyoruz. Hangi aylarda daha fazla satılmış, hangi aylarda daha az satılmış buradan görebiliyoruz. Mesela 12 ay değil de 5 yıl yapalım burayı. 5 yıl içerisinde ayakkabı hangi aylarda, ayakkabı kelimesi hangi aylarda yükselmiş, hangi aylarda düşmüş görebiliyor musunuz? Bakın Aralık Ocak ayında düşmüş. İşte Şubat gibi yükselmeye başlamış. Bakın burada da aynısı geçerliydi. Şubat gibi yükselmeye başlamış. Şubat gibi yükselmeye başlamış. Şimdi şuraya bakalım. Görüyor musunuz? Pik yaptığı noktayı. Şubat gibi pik yapmaya başlamış. Eğer siz reklamınızı burada Şubat'ta çıkarsanız bu büyük ilgiden siz de payınıza düşeni alacaksınız demektir. Yani bu noktaya önem verin. Gider eğer siz Aralık'ta, Kasım'da bir reklam çalışması yaparsanız zaten çok diplerde olan ayakkabıya olan ihtiyaç, ilgi sizin satış yapamamanızı sağlayacaktır. Yani daha az satış yapmanızı sağlayacaktır. Onun için ne zaman hangi reklam kampanyasını yürüttüğümüzü stratejik olarak belirlediğimiz tabloda bunlara da yer vermemiz gerekiyor. Yani hangi ürün ne zaman satılacaksa onu o zaman satmamız gerekiyor. Her ürünün belirli bir zamanı vardır. Bu zamanlar içerisinde satılır. Bazı ürünlerin yoktur. Onlar spesifik ürünler. Onlara hiç girmeyelim. İkinci tanıtacağım şey Google anahtar kelime planlayıcısıdır. Şimdi buradaki anahtar kelimelerle Facebook, Instagram'da kullandığımız anahtar kelimeler birbirine benzer olabilir. Çünkü burada bir anahtar kelime çok fazla ilgi görüyorsa büyük ihtimalle Türkiye kitlesini baz aldığı için bu Instagram'da, Facebook'ta da o ilgi görecek demektir. Yani buradan mesela ayakkabı yazalım tekrar, sonuçları göster diyelim. Bakın arkadaşlar, Nike ayakkabı 100 bin ila 1 milyon kitleye ulaşıyor. Aylık arama sayısı var, aranma sayısı var bunun. Adidas ayakkabı yine aynı şekilde. Bunların belirli bir aranma hacmi var. Bu aranma hacimlerini kullanıp bunları Instagram'da, Facebook'ta da kullanabiliriz. Bakın buradan hedef kitle seçebiliriz. Türkiye'nin nelere ilgi duyduğunu ayakkabı konusunda bize oldukça fazla örnekle veriyor Google. Bunu alıp da Instagram ve Facebook'ta kullanabilirsek eğer, böyle bir strateji yaratabilirsek gerçekten rekabetten tamamıyla ayrılmış oluyoruz ve bu ayrıldığımız rekabet düzeyinde orada yine aynı kitleye ulaşacak olup Fakat daha düşük reklam bütçeleriyle reklam vermiş oluyoruz. Yani bu inanılmaz düşük reklam bütçelerinden bahsediyorum. Millet şöyle yapacaktır. Nike ayakkabı, Adidas ayakkabı yazarken siz burada yine ona bir tık benzer ama farklı bir hedef kitleyi hedeflediğiniz için reklamlarınız aynı hedef kitleye gözükecektir. Fakat daha uygun fiyata gözükecektir. Çünkü orada rekabet yok. Bakın bir örnek vermek gerekirse. Şimdi burada gördüğümüz üzere sandalet kelimesi oldukça yoğun aranan bir kelimeymiş. Bununla şöyle bir strateji oluşturabiliriz. Sandalet reklamları çıkılabilir. Eğer sandalete ilgi artmış durumdaysa ayakkabı satışlarının yerine eğer varsa sandalet ürününüzün satışına yoğunlaşabilirsiniz. Burada aranma hacmine bakıldığı zaman gerçekten bir satın alma oranı var demektir bunun da. Ve baktığınız zaman rekabet yüksek. Yani burada da bir rekabet söz konusu. Instagram ve Facebook reklamları veren hiç kimse bunu görmediği takdirde siz bunu gördüğünüz zaman ne oluyor? Siz o kadar uygun fiyatlara reklam veriyorsunuz ki neredeyse bir koyup 10 alıyorsunuz, bir koyup 100 alıyorsunuz. Öyle bir reklam stratejisi yaratabilirsiniz kendinize. Yani bunlar tabii çok üzerine düşünülmesi gereken şeyler. Fakat olay bundan ibaret. Size diğer göstermek istediğim şey Think with Google. Burada da 2021 yılı içerisinde hangi reklamların, hangi çalışmaların, stratejilerin çok büyük karlar getirdiğini görebilirsiniz. Bakın burada global çapta olanlar var. Burada Avrupa'da, Orta Doğu'da ve Afrika'da olanlar var. Türkiye var. Bakın diyor ki pandeminin ardından tüketicilerin sürdürülebilirliğe öncelik vermek için kullandığı şaşırtıcı yöntem. Güncel arama trendleri diyor. Tüketiciler arabalara ve kariyere odaklanıyor. Bunu öğrendiğiniz noktada şunu yapabilirsiniz artık. Tüketiciler arabalara yoğunlaşmış durumdaysa eğer siz de bu sektördeyseniz harekete geçebilirsiniz.